Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Rüzgâr ve bugün hepinizle birlikte Minecraft'ta nasıl hızlı yol yapılır size onu göstereceğim. Öncelikle bir denemeyle başlayalım ama ilk önce şu an ben Bed Wars giyindim. Niye skinim böyle hiç fikrim yok ama şimdi ona bakmayalım. Amacımız burada hızlı yol yapmak, bu demek. Minecraft'ta bu anlama geliyor. Aslında kolay bir şey. İlk önce Shift'e basılı tutuyorsunuz. Buraya geçiyorsunuz. Bir tane blok koyuyorsunuz, bırakıyorsunuz. Sonra bu tarafa doğru gidiyorsunuz, koyuyorsunuz. Biz bunu hızlı bir şekilde yapınca böyle oluyor. Sonra bunu daha çok hızlandırınca düşebilirsiniz ama yani tabii ki buna zamanla alışıyorsunuz. Şimdi bunun nasıl yapıldığına geçelim. Birinci kuralımız, ilk önce böyle böyle yol yapacaksınız arkadaşlar. Ama basılı tutarak yapmamanızı söylerim. Yani şu basılı tutunca ayarlamayı falan başka yapmak gerekiyor ama ben tek tek basarak yapıyorum. İlk önce basılı tutarak yapabilirsiniz ama sonrasında şey yaparak, yani tıklayarak yapmanız daha çok azıcık daha hızlı olacaktır. İlk önce böyle yaptınız diyelim bridge'i. Gördüğünüz gibi çok yavaş. Sonra bu tarafa doğru geliyorsunuz. S, eğer hızlı yolu bu da sola doğru yapmak istiyorsanız A ile S tuşlarını, yani sağa doğru yapmak istiyorsanız S ile D tuşlarını kullanıyorsunuz. Ben sağa doğru yapmaya alıştım. O yüzden sağ yapacağım. İlk önce yapmanız gereken S ile D'yi basılı tutmak. İlk önce bakın böyle yapmaya ve blok koymaya çalışacaksınız bu şekilde. Bu tabi alıştırmalarla oluyor. Ben şu an size hızlı anlatıyor olabilirim ama gerçekten bu zor. Benim de geçtiğim zamanlar gerçekten oldukça zordu. Böyle tam bunu hiç kıpırdatmamız lazım. Şu ortadaki crosshair denilen şey, bu artıya crosshair deniyor. Onu tam olarak bloğun ortasına getirmeniz gerekiyor ve S ile D'yi doğru yerde basmanız gerekiyor. Milim kıpırdıyor. Eğer gittikçe bu tarafa doğru kaydığınızda böyle gidiyor. Ama mesela ben böyle ortasına getirmedim diyelim. Şöyle blok koyuyorum. Böyle direkt gidiyorum. Ama eğer ortasında tutarsanız, tabii bu alıştırmayla olacak gibi. Hani yapamadınız mı? Kesinlikle moral bozmayın. Bir daha deneyin, bir daha deneyin ve bir daha deneyin. Sonunda olacak. Onu baştan söyleyeyim. Sonra çok hafif, yani bunu yapabiliyorsunuz artık. Eğer dikkat etseniz bakın. Bundan daha hızlı. Böyle böyle. Ve şöyle ondan sonra çok azıcık shift'i bırakıp koyun. Şöyle çok azıcık. Bir anda basıp çekin elinizi. Böyle böyle. Bir anda basıp elinizi çekin. Bu da hızlı oluyor. Bir anda bir basıp bir çekin böyle. Bir bas. Çok az böyle böyle. Ya o kadar kısa aralıklar yapın ki. Bunun gibi.
Böyle oluyor. Yani bunu yapmaya çalışın. Bu gittikçe aralıkları uzatmaya çalışın. Böyle böyle. Ve harikasın bundan daha az oluyor. Bir anda basıp çekiyorum. Ama sonra gittikçe aralıkları açmaya başlayın. Yani böyle yapmaya başlayın. Sonra gittikçe aralıkları açın ve beyniniz yavaşça buna alışır ve sonunda bu şekilde yapabiliyor olursunuz. Yani bu mu daha hızlı? Ve şunu da söylemeyi unutayım. Unuttum. Şöyle bakın, ben böyle yaparken yolu böyle yapıyordum ya. Böyle yapıp speed bridge yapınca hem daha zor oluyor hem de bir tık daha yavaş oluyor. Bir tek S'ye basılı tutup shift yaptım. İşte böyle yaptığımızda daha yavaş oluyor. O yüzden yani tıklayarak yapmanız diyor. Mesela basılı tutarak yapalım. Ben bunu hiç yapmadığım için bilmiyorum. Ama şöyle bir şekilde ortalama bir şekilde yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi düştüm. Ama ben buna hiç çalışmadığım için. Ben buna çalışsam yaparım. Siz de yaparsınız. Ama ben direkt tıklamaya başladığım için bunu bilmiyorum. Yani ben bunu nasıl şey yapıldığını bilmiyorum. Sonrasında yani bu hızlı yol, bir de yükselmesi var bunun. Ben yükselmeye de çok fazla çalışmadım. Çünkü ben bir ara Minecraft'ı vesaire bırakmıştım. O yüzden o zaman da yapamıyordum. Şimdi de yapamıyorum. Şimdi birazcık da yapabiliyorum. Burada click önemli. Yani click'e abanmamız gerekiyor. Böyle böyle. Tabii ben bayağı bir space'e abanınca şey olduğu için. Yani bayağı bir uçtuğu için karakter. Kreatifdeyim. Yoksa blok falan biter diye. Ondan korkuyorum. Yani öyle bir abanmanız gerekiyor ki. Yani ben tabii o kadar fazla zıplayınca olmuyor. Çünkü uçuyor dediğim gibi biraz önce. Bu düz yoldu hızlı olarak. Bu düz yol hızlı. Hızlı yol ama düz. Bu şekilde. Ve çok fazla hızlı yapınca düşebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şimdi sırada çapraz hızlı yol var. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi de çapraz hızlı yolla birlikteyiz. Evet, bunu yapmak gerçekten zor. Ama gerçekten yaptınız mı efsane oluyor. Bunun da yükselmesi var. Ama çok fazla şey yapmaz yani. Yükselmek çok fazla gerekmez bununla. Ben bu tarafa doğru yapıyorum. Yani bu tarafa doğru da yapanlar var. Yani şu şekilde ben şu var. Bunun tam olarak şurada olması gerekiyor. Böyle şu crosshair'e baktığınızda tam olarak burada olması gerekiyor. Eğer sol tarafa doğru yapacaksınız burada olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi hep buraya olması gerekiyor. Ben yapamıyorsa aslında yapabiliyorum ama zor yani.
Bu şekilde. Ama ben sağa doğru yapmaya daha çok şey yapmışım, çalışmışım. O yüzden sağ yapıyorum. Herhangi bir zararı yok. Fazla yapmıyorsunuz, az da yapmıyorsunuz. Şimdi böyle bu şekilde yapıyorsunuz. Şimdi biz bunun birazcık detaylarından bahsedelim. Hemen bu taraftan bu tarafa. Şimdi buraya koyduk diyelim. Şimdi burada shift düzeni nasıl? Aynı düz yolda yaptığımız gibi şu şekilde direkt bir tane blok koyacağız. Hani ilk önce yavaş yavaş bunları yapmamız lazım. Burada sağ kliğini göstermiyor. Şu an 0 CPS gösteriyor sol üstte. Ama biliyorsunuz ki sol kliğini gösteriyor. Çünkü 10 CPS'e kadar çıkardım. CPS'in hemen şeyini de söyleyeyim. Click per second, yani saniyede kaç tane click demiş siz? Dur, yanlış oldu. Yani 9, 10, 10, 10, 10 falan oluyor. Orada 15 gördüğünüz oyun hata ver. Yani orada oyun hatasıydı. Neyse, çok fazla bunun üzerinde durmayalım. Onunla alakalı bir videoda zaman bulursam atarım. Şimdi bu tarafa doğru baktığımızda gittik, yani bu ilk önce hızlı yoldan direkt başlamayacağız. Bunu bu tarafa doğru getirip ilk önce normal yol yapacağız. Sonra dediğim gibi, eskiden dediğim gibi şu şekilde çok azıcık çok azıcık, yani düz yolda gibi çok azıcık şey yapıp ineceğiz. Çok azıcık böyle. Sonra gittikçe böyle artacak. Sonunda bayağı uzun aralıklarla yapacağız. Ama işte böyle oluyor. Ama mesela arkadaşlar bak, bu önemli. Hep kesintisiz yapmanıza gerek yok. Mesela böyle böyle yaptınız ya. Düşeceğinizi anladınız. Tabi bu her zaman anlayamıyorsunuz. Senkronizasyonunuz bozuldu yani blok koyma. O sırada mesela şöyle şu şekilde mesela böyle oldum ya böyle. Mesela bu şekilde düşmeden önce yani bir tane blok şöyle düzgün koyup sonra yeniden senkronizasyonunuzu düzeltebilirsiniz. Veya tam yaparken şöyle yapıp böyle de devam edebilirsiniz. Bu düz yolda da geçerli. Şu şekilde yaparken mesela senkronizasyonunuz bozuldu. Hemen böyle bir tane veya iki tane düz koyup sonra direkt devam edebilirsiniz. Bu çaprazda da öyle. Yani bozuldu. Böyle şu şekilde orada bir sol tarafa kayabiliyor. Yani ya, yanlışlıkla şöyle erkenden tıklarsanız veya bir şey olunca bu tarafa doğru kayabiliyor. Neyse. Bunu yollar bu kadardı. Şimdi çapraz hızlı yolun yükselmesine geçelim. Hemen şu tarafa doğru gidelim. Ve buradan devam edelim. Yükselmesi de şu şekilde. Böyle koyuyorsunuz bir tane blok. Koyuyorsunuz bir tane blok. Yani kısacası burada tutunmayı da öğrenmek lazım abi. Benim biraz önce yaptığım gibi tutunmak da lazım. Yani tam böyle yapıyorsunuz ya, tam aynı hareketi yapıyorsunuz, sonra bir tane blok yukarı koyuyorsunuz. Hop böyle, hop böyle, hop böyle. Bazen yapamayınca düşebiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi. Eğer jitter falan yapabiliyorsanız bunlar dehşet kolay oluyor. Ama tabii ki ben jitter'ı yapamadığım için bu şekilde oluyor. 10 CPS yapabiliyorum ama onu da butterfly ile yapıyorum. Yani G300 mouse'da anca bu kadar oluyor. Çok fazla yapamazsınız yani. Şimdi bunu sağ klikte yapabiliyor muyum? Bilmem. Denerseniz görürsünüz. Ve uçtuğum için olmadı. Oluyor aslında. Azıcık oluyor. Harbi mantıklı. Oluyor, mantıklı. Arkadaşlar bu yükselme de böyleydi. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. Aşağıdan ineklere merhaba diyelim. Burada bu şekilde öldürüyoruz. Sonra yeriz bu etleri. Tabii ki atacağız. Burada böyleydi. Mesela hepsinden karışık bir şekilde yapmayı deneyeceğim. Yükseleceğim, yükseleceğim. Sonra yükselmeyeceğim falan böyle. Ben deneme yapıyorum sadece sizin görmeniz için. Hani bu maç içinde ihtiyacınız olabilir bir zaman böyle şeyler de yapmanız gerekebilir. Böyle böyle yükseleceğiniz. Tabii ki ben şu an Creative'de olduğum için içimde şey yapmıyorum. Yani normal maçta olsam ben biliyorsunuz ki şu an sizin içeriği, yani ben şu an içerik çektiğim için böyleyim. Gerçek maçta olsam ortalığı yakıyorum. Ben hızlı yol yaparak. Arkadaşlar o zaman hızlı yolumuzda gördüğünüz gibi bu videomuz da burada bitti. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşçakalın.